Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Williams ve AlphaTauri 2022 Formula 1 sezonunda yarışacakları sürücüleri açıkladılar. Williams'tan yapılan açıklamaya göre Alex Albon 2022'de takıma katılacak ve Nicolas Latifi'nin takım arkadaşı olacak. 2020 yılını Red Bull'da geçiren Alex Albon beklentileri karşılayamamasının ardından koltuğunu Sergio Perez'e kaybetti ve bu yılı takımın yedek pilotu olarak geçiriyor. Taylandlı sürücü ayrıca DTM'de de mücadele ediyor. Red Bull buna rağmen gelecek sene Albon'u grid'e döndürmek istiyordu ve bundan ötürü bazı takımlarla görüşüyordu. Sonunda hem Alfa Romeo hem de Williams'ın Albon'a ilgi gösterdiği ortaya çıktı. Son günlerde ise görüşmeler epey hızlandı. Sonuç olarak Williams, Albon'un gelecek sene Latifi ile beraber kendileri adına yarışacağını açıkladı. Latifi de böylelikle İngiliz ekiple ard arda 3. senesini geçirecek. Ayrıca Red Bull 2022 yılında Williams'la yarışabilmesi için Alex Albon'u serbest bıraktı fakat gelecekte takımın seçenekleri arasında yer almaya devam edecek. AlphaTauri ise 2022 yılında Pierre Gasly ve Yuki Tsunoda ikilisiyle yarışmaya devam edeceğini açıkladı. Gasly, Red Bull'da geçirdiği yarım sezonun ardından 2019 sezonunun ortasında eski ismi Toro Rosso olan AlphaTauri'ye geri dönmüştü ve o günden bu yana İtalyan takımla yarışıyor. Fransız pilot bu dönemde harika performanslar ortaya koydu ve 2020 yılında İtalya Grand Prix'sini kazanırken bu yılda Bakü'de podyuma çıkarak dikkatleri üzerine çekti. AlphaTauri bu sezon şimdiye kadar 84 puan topladı ve bunun 66'sını Gasly elde etti. Fransız pilotun Red Bull'a geçeceği söylentileri çıksa da takım Sergio Perez'le devam etme kararı aldı ve Gasly de 2022'de AlphaTauri için yarışmaya devam edecek. Geçen yıl Formula 2'de gösterdiği başarılı performanstan sonra bu yıl Formula 1'e adım atan Yuki Tsunoda ise şimdiye kadar epey istikrarsızdı. Genç sürücü geride kalan 13 yarışın sadece 5'inden puanla ayrıldı ve en iyi sonucu Macaristan'da elde ettiği 6.lıktı. Şimdiye kadar sadece 18 puan alan Japon pilot yeni kontratla beraber 2022 yılında Gasly'nin takım arkadaşı olmayı sürdürecek.